AFİA bin dokuz yüz doksan sekizde kurulmuş bir firma. Çıkış amacı helal sertifikalı veya helal gıda üretimi yapmak. Bugüne kadar yaklaşık yüz beş çeşit ürünümüz oldu. Bisküviden çikolataya, şekerlemeden e, pişmaniye saray helvasına, diş macunundan üçü bir arada kahveye kadar yaklaşık yüz beş çeşit ürünümüz var. Ürünler, Türkiye'nin en fazla helal sertifikasına sahip firmasıyız. Yaklaşık e, doksan beş çeşit ürünümüzde helal sertifikası var. Bunlar GİMDES'ten helal sertifikalı. GİMDES kurulmadan önce de biz hassasiyetli ürünler zaten üretmekteyiz. doksan sekizde çıkış amacımız oydu. Hassasiyetli, içeriğine dikkat ederekten helal gıda üretimi yapmaktı. Meşrubatla başladı. Daha sonra buna bisküvi, çikolata, şekerleme gibi ürünler eklenerekten bugüne kadar yüz beş çeşit ürüne geldik. Biz her şeyden önce bir fason üreticiyiz. Diğer fabrikalarda üretimlerimizi yaparken mutlaka başında bulunuyoruz. Ürün üretilir, üretilmeden önce ham madde içeriği bizim mühendislerimiz tarafından inceleniyor. Uygun olmayan, İslami açıdan, helaliyet açısından uygun olmayan ham maddeler çıkarılıyor. Muadili ham maddelerle üretim gerçekleştiriliyor. Üretim başlamadan önce mutlaka hattın çok ince bir temizliği yapılıyor. Bizim gıda ve kimya mühendislerimizden herhangi birisi mutlaka başında bulunuyor. Ürünün başından sonuna kadar paketlenip kolleyinceye kadar e, mutlaka bizim mühendislerimizden bir tanesi ürünün başında bulunuyor. Biz e, güvene dayalı bir iş yapmıyoruz. Mutlaka başında bulunuyoruz ürün üretilirken. Başında bulunmadığımız bir ürünü üretmiyor ve yemiyoruz, tüketmiyoruz. Satış ağımız bin dokuz yüz doksan sekizden bu yana oluşturduğumuz satış noktalarımız var. Türkiye çapında dağınık olmakla birlikte yaklaşık beş yüz noktada hizmet vermekteyiz. Bunlar bizim anlaşmalı olduğumuz satış noktaları. Bunlara, e, bu noktalara pazarlama yap-, yapmak suretiyle ürünlerimizi gönderiyoruz. Orada perakende satışını yapmak suretiyle halkımıza bu ürünleri ulaştırıyoruz. Online alışveriş sitemiz de mevcuttur. Bu noktalarımıza ulaşamayanlar, uzak gelenler, elinin altında veya ayağının altında veya ulaşabileceği yerde olmayanlar için e, online alışveriş sitesi de oluşturduk üç seneden bu yana ve online alışveriş sitesinde de ürünlerimizi en az yetmiş beş T L Alışveriş yapmak suretiyle ücretsiz evine kargoyla teslim ediyoruz. Online alışveriş sitemizden de w w w nokta afia gida nokta com'dan bize ulaşabilir ve sitemizden alışveriş yapıp ürünlerimizi temin edebilirler. Türkiye'nin her yerine bu şekilde e, gönderebiliyoruz. İnanın gıdada Türkiye'de bir gıda terörü mevcut. Bugün bir kek, bildiğimiz bir kek ürünü yaklaşık kırk tane ham maddeden oluşmakta. Bunları da halkımız maalesef çok bilinçli olmamakla birlikte tüketimini yapmaktadır. Biz işte bu kek gibi, çikolata gibi, bisküvi gibi tüm bu ürünlerin hepsinin ham maddesini tek tek inceleyerekten hassasiyet üretip satmaktayız. Yani müşterilerimize ulaşmaktayız. Bizim amacımız helal gıda bilincini oluşturmak ve bunun yayılmasını sağlamak. Bu uğurda mücadele ediyoruz. on beş senedir de aynı prensiple devam ediyoruz. Bundan sonra da öyle olacak inşallah.